Merhaba, bugün uzun süredir anlatmak istediğim bir konuyu ele alacağım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Göbeklitepe keşfedilince tüm bilim dünyası sarsıldı. Başta kabul edilmek istenmese de burada bulunan eserler insanlığın gelişimine dair yerleşik bilgileri geçersiz kılacak, tarih kitaplarını değiştirecek nitelikteydi. Çünkü on iki bin yıl önce mağaralarda yaşadığı düşünülen avcı toplayıcı olarak adlandırılan vahşi görülen bu insanlar bir anda olağanüstü mimarlara dönüşmüştü. Göbeklitepe yıllarca insanları büyüledi, hakkında kitaplar yazıldı, belgeseller çekildi. Acaba hakkında bilmediğimiz daha farklı şeyler olabilir mi diye her açıdan didik didik incelendi. Ondan daha şaşırtıcısı uzun süre daha bulunamaz derken aslında daha da şaşırtıcısı yine Göbeklitepe yakınlarında altmış kilometre kadar güneydoğuda bulundu. Karahantepe. İşte bugün size Karahantepe'nin hikayesini anlatacağım.
Karahantepe sadece tek başına önemli bir yer değil. Karahantepe Kazı Başkanı Profesör Doktor Necmi Karul daha önce yaptığı açıklamalarda Karahantepe'nin Göbeklitepe'nin anlaşılması açısından da çok önemli bir yer olduğunu söyledi. Karahantepe aslında yüzey araştırmaları sayesinde ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında tespit edildi ancak kazı çalışmaları iki bin on dokuz yılında başladı. Burası yüz kırk bin metrekarelik bir alana yayılıyor. Göbeklitepe ile çağdaş olduğu düşünülüyor, yani yaklaşık on iki bin yıl önce inşa edildiği kaydediliyor. Hatta bazı yerlerin Göbeklitepe'den bile eski olabileceği söyleniyor. Ayrıca Karahantepe'nin bin beş yüz yıl boyunca faal kaldığı düşünülüyor. Göbeklitepe'den tanıdığımız T şeklindeki dikili taşlar burada da var. Üstelik sayıları çok daha fazla. iki yüz elliden fazla dikili taş tespit edildi. Karahantepe'de özel yapı olarak adlandırılan yerlerin sayısı ise otuz adet. Yani Göbeklitepe'de D yapısı, C yapısı denen özel bölümlerden otuz tane var burada. Tabii kazı çalışmaları sonrası yüzey araştırmalarında fark edilemeyen yerler bulunursa bu sayı daha da artabilir. Göbeklitepe'den farklı olarak bu özel bölümlerde çevrede on iki, merkezde ise iki adet olmak üzere toplam on dört dikili taş bulunuyor. Dikili taşlar üzerindeki hayvan kabartmaları ise yine Göbeklitepe'dekileri andırıyor. Burada sadece ritüel, toplantı ve benzer amaçlı özel yapılar değil, yerleşim yerleri de tespit edildi. İnsanların on iki ay boyunca yerleşik olarak yaşadığı bir yerdi. Karahantepe'de ayrıca çok sayıda insan başını gösteren heykeller bulundu. Ve tabii en farklı keşifse içerisinde on adet fallus biçimli dikili taş ve kayaya oyulmuş bir insan başı heykeli oldu. Tüm bu eserleri videonun ilerleyen bölümlerinde dünya genelindeki benzerleriyle karşılaştırmalı olarak ele alacağım.
Bu soru yanıtı en muamma soru. Bu yapıları inşa eden toplumun kendilerine, yaşadıkları köy ya da kasabaya verdikleri isim, burayı tasarlayan mimarın adı, bu insanların nasıl göründükleri, hangi dili konuştukları, buraya nereden geldikleri gibi soruların net yanıtı olmadığı sürece burayı inşa edenlerin Neolitik dönem avcı toplayıcılar ya da yerleşik hayata geçmiş insanlar olduğu gibi açıklamalar şahsen bana pek bir şey ifade etmiyor. Soruyu da yanıtlamıyor. Dolayısıyla bu sorunun yanıtını biliyorum diyen herkes ya yalan söylemiş ya da eksik bilgi vermiş sayılır. O yüzden bu sorunun yanıtı sadece tahminler düzeyinde ve çok yüzeysel. Bilimsel açıklama ise yerleşik hayata geçmiş avcı toplayıcı insanların inşa ettiği yönünde. Yani göçebe değiller, yerleşik hayata geçiyorlar ama tarım yapmıyor, avcı toplayıcı olarak yaşıyorlar. Ancak organizasyon, mimari, heykeltıraşlık, inşaat gibi yeteneklere sahip oldukları ortada. İnşaatçılar konusuna da daha sonra geleceğiz. Karahantepe'ye ana hatlarıyla kısa bir giriş yaptık. Şimdi gelin ayrıntılı ve karşılaştırmalı şekilde inceleyelim. A B yapısı en çok ses getiren keşiflerden biri oldu. Bu bölüm ana kayaya oyularak yapılmış. Duvarda boynu yılanı anımsatan bir insan başı yer alıyor. Bu heykel gerçekten o dönem yaşamış kral, yönetici, lider gibi önemli birinin birebir tasviri de olabilir. Eğer inandıkları bir tanrı ya da bir güç varsa onun hayali tasviri de. Ama her kimdiyse Karahantepe'yi inşa edenler için önemli biri olduğu ortada. Keskin bakışlarla etrafı izliyor gibi duruyor. Yani sanki orada her ne yapılıyorduysa bir gözlemci görevi görüyor. Bu bölümde yine kayaya oyularak yapılmış on adet fallus ve yerden çıkan yılanı andıran bir dikili taş var. Yapıya bir merdivenle inilip karşı tarafta yer alan başka bir merdivenle çıkılıyor. Ne yazık ki bu bölümle ilgili anlatacağım her şey yine tahminler boyutunda olacak. Ama en azından karşılaştırma yapabileceğim daha yeni bir yapı var. Peru, Chucuito'da bulunan İnka öncesi döneme ait Bereket Tapınağı. Antik her yapıya tapınak denmesini doğru bulmuyorum ama resmi olarak tapınak olarak adlandırıldığı için ben de öyle diyeceğim. Peru'daki bu tapınakta Karahantepe'dekine benzer seksen altı tane yine yerden yukarı doğru uzanan fallus heykeli bulunuyor. Yerel efsanelere göre burası hamile kalmak isteyen kadınların uğrayıp çeşitli ritüeller yaptığı bir yermiş. Bu tarihi sit alanının yerel dildeki adı İnka Uyu. İnka Uyu, Güney Amerika'nın Ant Dağları'ndaki bölgelerinde konuşulan Quechua dilinde tarla demek ama günümüzde erkek cinsel organı anlamında da kullanılıyor. Fallus heykellerinin antik tapınakla eş zamanlı olarak mı yoksa daha yakın bir zamanda mı inşa edildiğine dair tartışmalar olsa da konsept olarak Karahantepe ile birebir aynı. Toprak anadan yukarı doğru uzanan falluslar. Her ne kadar Karahantepe ve İnka Uyu arasında inşaat tarihleri açısından uzun bir zaman farkı olsa da Ben kültürel inançların binlerce yıl geçse bile unutulmadığı ve nesilden nesile bir şekilde aktarılarak günümüze dek yaşadığına inanıyorum. Amerikan yerli halklarının vaktiyle Bering Boğazı yürüyerek geçilebilirken Sibirya üzerinden buraya geldikleri tahmin ediliyor. iki bin yirmi bir Kasım ayında Nature dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre Sibirya'da Baykal Gölü kıyılarında yirmi dört bin yıl önce yaşamış bir çocuğun kemikleri üzerinde yapılan D N A araştırması sonucu genomunun üçte birinin Batı Avrasyalılara ait olduğu tespit edildi. Yani Avrupa ve Orta Doğu bağlantısı bulundu. Ayrıca Amerikan yerlilerinde bulunan ortak bir geni de taşıyordu. Dolayısıyla bilim insanları Amerikan yerlilerinin tamamen Doğu Asyalılardan türemek yerine Batı Avrasya kökenleri de olabileceği sonucuna vardı. Güney Amerika yerlilerinin Kuzey Amerika yerlileri ile karıştığı biliniyor. Peki Bering Boğazı en son ne zaman yürüyerek geçilebiliyordu? Yaklaşık on bir bin yıl önce. Karahantepe ya da Göbeklitepe varken bu bölgelere yakın civarlarda yaşayan insanlar uzaklara göç etmişti. Birebir bu yerleri inşa eden insanlar olmasa bile göç edenler arasında o dönem bu kültürden haberi olan, hatta o yerleri görmüş insanlar bile olabilir. Çünkü zaman ve mekan uyuyor.
Uzun bir zaman olsa da bazı gelenekleri beraberlerinde taşımaları ve nesilden nesile sözlü olarak aktarmış olmaları mümkün. Bazen geçmişe yanıt bulmak için günümüze bakmak gerekir. Eğer Peru'daki bu tapınak doğurganlığı simgeleyen ritüeller için kullanıldıysa, geçmişte Karahantepe'nin de benzer ritüeller için kullanılmış olması mümkün ama tabii ki birebir aynı ritüellerin yapılmış olması mümkün değil.
Öncelikle Karahantepe'de erkek egemen bir yapı görünüyor. Yani bu yapıların erkeklerin katıldığı ritüellere ev sahipliği yapmış olması yüksek bir ihtimal. Belki erkek çocukların ergenlikten erkekliğe geçişinin kutlandığı bir yer olabilir. Günümüzdeki sünnet töreni gibi. Yine kazı başkanının bir röportajında buraya girenlerin çıktığında girdiğinden daha farklı olduğunu düşündüğü bir açıklaması vardı. Yani bir değişimin yaşandığı ritüeller yapılmış olabilir. Yapının üst bölümünde bu bölmeye su akışını sağlayan kanallar da bulundu. Belki burası suyla doldurulup bir havuz haline getiriliyor ve törenler su içinde yapılıyordu. Vaftiz gibi bir şey mi yapıyorlardı acaba? Az önce kutlama ifadesini kullandım. Bunun nedenini de açıklamak istiyorum. Bu özel yapının hemen dışında yirmi üç metre çapında A D yapısı olarak adlandırılan bölüm var. A B yapısındaki ritüele katılacak olanların önce hemen dışında yer alan geniş meydanda toplandığı düşünülüyor. Belki çok dile getirilmedi ama bu meydan kesinlikle amfiteyatro olarak bildiğimiz yerlerin biraz daha ilkel versiyonu gibi. Ortada sahne görevi de görebilecek geniş bir alan var. Etrafında ise dikili taşlar arasına oyulmuş sekiler yer alıyor. Buralar daha çok toplanan kalabalığın oturup ortadaki sahnede yaşananları izlediği bir yer gibi. Hatta daha geniş olan üç büyük oturma yeri, yani bir nevi locada bulundu. Burası büyük ihtimalle antik V I P insanları için ayrılmıştı.
O dönem sosyal aktiviteler için bir araya gelen insanların varlığı, böyle bir sosyal yapı yine bildiğimiz tarihle çok çelişiyor. Ve tabii hiyerarşinin daha o zamanlar mevcut olduğu da ortada. Karahantepe'de özel aktiviteler için organize olmayı başaran, bunu birbirlerine duyurma ve belirli bir tarihte toplanma kapasitesine sahip sosyal bir toplum söz konusu. Gelelim tekrar insan başı heykeline. Çoğu kişi boynunun yılanı andırdığını düşünüyor. Fallus heykellerinin arasında bir de yerden uzanan bir yılan heykelini andıran heykel olduğunu söylemiştim. Belki insan başının yer altından devam eden ve kuyruğu yüzeye çıkmış kısmını temsil ediyor olabilir.
Ne enteresan değil mi? Yılanlar binlerce yıldır aramızda ve bir şekilde insanlık tarihini hep etkilemişler. Günümüzde insanlığın yaratılışına dair her hikayede yılanlara atıfta bulunuluyor. Kim bilir o zaman onlara ne ifade ediyordu? Hatta bu hikaye ta o zamanlara kadar gidiyor olabilir. Acaba yılan tanrısına mı tapıyorlardı? Yine Güney Amerika'ya gidelim. Azteklerin en kutsal tanrısı kimdi? Quetzalcoatl, yani yılan tanrısı.
Ayrıca bu erkek başının sakal ve bıyıkla tasvir edildiği söyleniyor. Yani en azından bakınca öyle görünüyor. Sakallı bıyıklı Sümer tanrılarının daha eski bir versiyonunu andırıyor. Biraz kaytan bıyıklı gibi görünüyor. Yani şekilli bir bıyık yapısına sahip. Öyle gelişigüzel bırakılmış, saç sakal karışmış şekilde tasvir edilmemiş. Belki tıraş olmayı bile biliyorlardı. Yani o devasa heykelleri inşa edecek keski, bıçak her neyse her aleti bulup sakal kesecek bir bıçak yapamayacak olmalarına inanmak fazla naiflik olur. Karahantepe'de insan iskeleti bulunup bulunmadığına dair bir bilgi bulamadım ama Göbeklitepe'de çok sayıda bulundu. Ve bu iki yapı birbirine hem mekan hem de zaman açısından çok yakın. Büyük ihtimalle birbirleriyle bağlantılı bir topluluktular. Yani aynı kökene sahip insanlardı. Göbeklitepe'de bulunan iskeletlere D N A analizi yapılırsa Karahantepe'yi inşa etmiş insanların kökeni de bulunabilir. Hatta daha da önemlisi kafa taslarına rekonstrüksiyon yapılırsa yüzlerinin nasıl göründüğü bile ortaya çıkabilir. Bu kadar sansasyon yaratabilecek bir şeyin hala nasıl yapılmadığına inanamıyorum. Yapıldıysa ve kamuoyuna açıklanmadıysa ona daha da çok inanamıyorum. Mevcut heykele bakıp bir çıkarım yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama çekik gibi görünen gözleri ve çıkık elmacık kemikleriyle bana daha çok Moğol yüz tiplerini hatırlattı. Ama tabii heykelin gerçek bir insanı birebir yansıtıp yansıtmadığını bilmiyoruz. A B yapısı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gerisini sizin hayal gücünüz ve araştırmanıza bırakıyorum.
Hemen A B yapısının yanında yer alıyor, oval bir şekle sahip. Bir bölümünde bir seki yer alıyor ve bu seki üzerinde uzun bir yılan betimi bulunuyor. Delikli delikli desene sahip. Hemen altında da tilki rölyefi yer alıyor. Karahantepe de tıpkı Göbeklitepe gibi sonradan kasten gömülmüş. Bu çok ilginç bir konu. Göbeklitepe ile ilgili ileride hazırlayacağım videoda kasten gömme konusunu daha ayrıntılı ele alacağım. Günümüzde bulunan her antik yere tapınak demek moda oldu. Göbeklitepe'de komple tapınak olarak anılıyor ama aslında yanlış bir bilgi ya da zihinlere en başta bu şekilde yerleştiği için öyle anılır oldu. Göbeklitepe'de de son yıllardaki kazılarda yerleşim yerleri bulundu. Bu ilginç yapılar Karahantepe'de de olduğu gibi özel ritüeller ya da sosyal aktiviteler için kullanılıyorduysa aslında şöyle bir sonuca varıyoruz. Göbeklitepe'de, Karahantepe'de, hatta onlara benzer diğer yerlerde bir nevi küçük köy ve kasabalardı. Benzer kültürel özelliklere ve geleneklere sahip yerlerdi. Bize çok enteresan gelen bu yapılarsa kendi gelenekleri amacıyla kullandıkları özel binalardı, belki sosyal tesislerdi.
Yani şöyle düşünün. Bir kasabada evler olur, merkezde ise ibadet yerleri, spor merkezleri, alışveriş merkezleri, insanların ortak amaçlar için toplanıp kullandıkları belirli yerler bulunur. İşte burada da sosyal yaşamın ilk izlerini görüyoruz. Daha eskiye de gidiyor olabilir. Sonuçta bu insanlar ormanlarda yaşayıp avcı toplayıcı vahşi bir yaşam sürerken bir anda aydınlanıp el ele tutuşup haydi gelin evler, sosyal tesisler yapalım demediler. Kesinlikle kanıtlarını daha bulamadığımız çok eski bir geçmişte bu kültürün ilk gelişim izleri vardı. Hatta belki sandığımızdan çok çok daha eski ve çok daha fazla gelişmişti.
Atlantis videosunda da biraz bahsetmiştim. Karahantepe, Göbeklitepe ve Taştepeler kapsamına alınan diğer benzer yerler bir bütünün parçaları gibi görünüyor. Aynı kültürel özelliklere sahip yüz kilometrelik bir hatta toplanmış farklı farklı kasabalar, köyler. Kendilerinden daha gelişmiş bir merkeze bağlı yerler olma olasılıkları var. Ortak bir irade tarafından yönlendirilmişler gibi. Bu arada dikili taşlar konusunda kafamı hep kurcalayan bir konu oldu. Özellikle Göbeklitepe'de. Dikili taşlar biliyorsunuz çok güzel bir şekilde rölyeflerle süslenmiş, özel emek harcanmış. Ama daha sonra bu dikili taşlar sütun gibi duvarların arasına yerleştirilmiş. Çoğu yerde rölyefler görünmüyor, duvarların arasında kayboluyor. Burada soru şu, eğer görünmeyecekse, bu şekilde duvar arasında sıkışıp tahrip olacaksa bu rölyefler neden yapıldı? Bu bana şunu düşündürüyor. Acaba bu dikili taşlar daha önce başka bir yerde başka amaçla inşa edilmişti ve daha sonra Göbeklitepe, Karahantepe gibi yerlerde tekrar inşaat malzemesi olarak mı kullanılmıştı?
Tıpkı Medusa heykelinin orijinal yerinden sökülüp yere batan sarnıcında sütun desteği olarak kullanılması gibi. Eğer böyle bir durum varsa bu dikili taşlar çok daha eski dönemlerde inşa edilmiş demektir. Ama Karahantepe civarındaki taş ocaklarında hala inşası tamamlanmadığı söylenen dikili taşlar bulundu. Yani özel olarak bu yerler için inşa edilmiş gibi görünüyorlar. Yine de emek verip yaptıkları rölyefleri görünmeyecek şekilde duvar arasına sıkıştırmaları konusu kafamı kurcalıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Karahantepe'de bulunan heykeller de çok tartışma yarattı. Sırtında leopar taşıdığı belirtilen insan heykeli, farklı tarzlarda çok sayıda erkek başı ya da totem direğini andıran heykeller bulundu. İnsan başı heykellerinin bazıları burun, göz yapısı ve benzeri tarz açısından Göbeklitepe'de bulunanlara, dolayısıyla daha önceki Malta videosunda anlattığım gibi Malta'da bulunan heykellere de benziyor. Mesela bu çift boynuzlu gibi görünen insan başı da enteresan. Burada gördükleri bir şeyi çizdiklerini düşünüyorum çünkü istedikleri canlıyı birebir yansıtabilme kabiliyetine sahipler. Bir yandan kalın kaşlı ve alnının kırışıklıkları belli olan biri gibi görünüyor. Öte yandan boynuzlu tuhaf bir başlık takmış biri gibi de görünüyor. Biraz Sümer tanrı betimlemelerindeki başlıkları hatırlatıyor. Gerçi onların boynuzları tersi yönde ama yine de benziyor. Bu heykelin bir başka ilginç özelliği ise kafatasının elongated skulls yani uzun kafatası şeklinde betimlenmesi. Daha da ilginci ise araştırma yaparken bir Afrika kabilesi erkeklerinde bu heykeldeki boynuz gibi yapılara benzer tasvirler buldum. Dövme demek çok doğru değil çünkü bizzat alınlarına canlı rölyef yapmışlar. Dinka olarak adlandırılan bu kabiledeki erkekler için bu tasvirler ergenlikten erkekliğe geçişi simgeliyormuş. Ne kadar tanıdık değil mi? Eril sembollerin bu kadar yoğun olduğu ve erkekliğe geçiş törenlerinin yapıldığı düşünülen bir yerde bulunan sembolleri binlerce yıl sonra Afrika'daki bir kabilede buluyoruz. Belki Karahantepe'de de aynı anlama gelen bir tasvirdi. Sonuçta tüm bu yerler birbirine o kadar da uzak değil. Karahantepe'de ayrıca çift başlı insan heykeli de bulundu. Biraz E T'yi hatırlatıyor değil mi? Taştepeler lansmanı sonrası özellikle Karahantepe ve Sayburç'ta bulunan bazı heykel ve rölyefler aklıma aslında uçuk sayılabilecek bazı fikirleri de getirdi. Çünkü burada insan ve hayvanlar birbirleriyle çok yakın şekilde betimlenmiş. Bazı rölyefler ve heykeller dikkatli bakınca sanki insanlar ve hayvanlar arasında bazı genetik çalışmalar yapılmış izlenimi vermiyor değil. Bildiğiniz gibi Mısır tanrıları genelde hep hayvan başlı ve insan vücutlu olarak tasvir edilir. Biz bunları bugüne kadar hep efsanevi öğeler olarak ele aldık. Ancak bu yeni keşifler sonrası ortaya çıkan heykel ve rölyefler bana şunu düşündürdü. Aslında Mısır'da gördüğümüz bu görüntülerin tanrı olarak atfedilen tüm bu yaratıklar aslında efsanevi varlıklar değil, birebir canlı genetik manipülasyon sonucu ortaya çıkmış bazı varlıkları tasvir eden görüntüler olabilir. Karahantepe, Göbeklitepe ve diğer yerlerin Mısır'a olan yakınlığına baktığımızda da Mısır'daki bu Hayvan başlı tanrıların kökeni belki de çok daha eskileri bu yerlere uzanıyordu.
Evet, Karahantepe ile ilgili şimdilik elimizdeki bilgiler ve tezler böyle. Ama eminim kazılar devam ettikçe bizi daha çok fazla şaşırtacak yeni keşifler gelecektir. Buzul çağı sona erince Türkiye'nin güneydoğusunda hızla yayılmaya başlayan ve bize çok fazla soru işareti bırakan bir topluluk yaşamış. Ve ben onların nasıl göründüklerini, nasıl giyindiklerini, hangi dili konuştuklarını, neye inandıklarını, nelerden korktuklarını, neler düşündüklerini çok merak ediyorum. Bilim dünyası bir gün pek çok soruyu yanıtlayacaktır ama yazılı kanıt olmadığı için maalesef bu soruların çoğu yine yanıtsız kalacak. Evet, Karahantepe hakkında anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.